Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, yeni Brawl Stars ekranı. Brawl Stars Dünya Finalleri 2023. Evet. Arkadaşlar, ben şu an bu videoyu çektiğimde 40 aboneye geçtik sanırım. 37 veya 40 abone arasındayız. İnşallah daha da yükselir. Ve hazır abone demişken kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bağlantı hatası diyorum. Ben bir bekleteyim. Bu videoya 5 tane like istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlar kimmiş ya? Hiç hatırlamıyorum. Evet, dördüncü gün için Star hediyemiz destansı. Oo, çok güzel bir şey. Oley. Etkinliklerimizin de hepsini aktive edelim. Kulübüm diyorum. Burada ne varmış? Nereden var? Ha yok, o video şeyini göstermiş. Evet, görevlere bir bakalım arkadaşlar. Ne gelmiş görevlerimizde yeni, sonra ücretsizimizi alalım. Brock'la 9 kişi öldürmemiz lazımmış. 200 jeton karşıda. Evet, dondu. Başladı. Evet, tamam. Arkadaşlar, şunlar çok uyguna düşmüş aslında ama alamam tabii ki de. Sihirli tara. 5 jeton mu? Ay 5 jeton diyorum. Kredi. Kredi. Arkadaşlar, size de bir oylama sunuyorum. Brawl Stars'ın kutulu hali mi daha iyi yoksa kutusuz hali mi daha iyi sizce arkadaşlar? Bence kutulu. Şu anki bu star hediyeleri günde 3 tane sınır var yani. Olmuyor öyle krediler, star hediyeleri. Öyle çok beğenmedim arkadaşlar ben. Neyse, oynaya basalım. Evet arkadaşlar, like tuşunu da patlatmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum, 5 like istiyorum. Evet. Yok. Poco'ya mı oynayalım? Şu Bo'yu oynarsak Bo bizi alır. Ya da biz onu alırız da. Aldı bize. <laughs> Ya bu ne? Ya üstümüze oynuyor adam işte ya. Öf, tekrar oyna. Ya Brown da arkadaşlar canı çok çok ama çok az olduğu için de hemen ölüyor yani. Devam. İnşallah Nani yanında doğmamıştır. Yes, ama Ems falan var da o da bana oynamıyor şu an. Jesse var orada bir tane.
O öldürdüm. Kill 1. O, kill 2. Kill 2. Evet, kill 2. Burada da biri var. Kill 3. Kill 4. 4 kişi öldürdüm şu ana kadar. Çok iyi gidiyoruz. 4 kişi kaldı. 3 kişi. Chuck var. Yanımda doğan Emz'de sanırım o. Ben şunun içinde durayım. Ah, Chuck. Chuck orada. Chuck da orada, Buzz da orada. Chuck kaçmış ama. Nerede Buzz? Buzz'la Chuck aynı. O ki AKB. Hayır hayır ya. Uf. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Öldüm. Evet, öldüm arkadaşlar. İkinci oldum ama kaç kişi öldürmüşüm? Oo, 4 kişi öldürmüşüm ha. Çok iyi. Tekrar oyna. 78 100. Evet. Verdik. İnşallah birileri yoktur orada. Derken çıkan Lou. Aha. Ya mesaj atmışlar yine saçma sapan. Yes, aldım. Bu kadar kolay, basit. Evet. Boşalttım yine şarjörü ya. <gasps> Ay ay kork. Uf, çok iyi aldım ha. Giderim ben. Giderim ben. Giderim ben. Giderim ben. Giderim ben. Ya da gitmem. Mortis oradaki çalılıklarda.
Onlar orada birbirlerini yesinler ya. Ben de sonra onları yerim zaten. Hayır. Ha. Gaza gitti. Gel lan. Hadi. Ya sen de alacaksın ya ben de alacağım kanka. Alırım onu. Yes be. Evet, 15 kupamız. Tamam, görevimiz bitti, bu kadardı bence. <laughs> Yeter bu kadar. Ender. 50 altın. 15 jeton. 262 jeton. 15 kupa. Evet. Arkadaşlar siz şunu biliyor muydunuz? Şuradaki kameraya dokunuyoruz. Zaman uyumsuzluğu algılandı. Gir. Evet. Nerede şimdi? Kameralar bölmesi arkadaşlar burası ama dondu. Neyse. Evet, savaşçı seçelim. Görevlere göre biraz daha. Ne görevi varmış? Shelly'nin. Buradan kimi veriyor? Nita'yı veriyor. Buradan şimdi çift hesaplaşmada Nita'yla değil de Emz'le oynasak aslında. Daryl, Shelly bir de kaldı. Ama burada Shelly olsun ya da. Evet, başlayalım. Arkadaşlar buradaki kamera işlemiyor. Arkadaşlar arkadan biraz ses geliyor olabilir. Çok özür dilerim o yüzden. Birazcık sessiz olur musunuz? Edgar geldi aslında, güzel. Ay öleceğim öleceğim öldüm. Bye bye. Evet. Of ya. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, tekrardan geldim. Çıkış diyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu buradan sonlandıralım. Kısa bir video oldu biraz bence yani. Aslında 9 dakika falan oldu ama kesitlerle falan 9 dakika olur bu diye düşünüyorum. Şu an 18 dakika falan oldu yani. Yok lan, ne 18, 15 dakika falan oldu. Ya yalan <laughs> söylemeyeceğim oğlum ya. <laughs> Görüyorsunuz kaç dakika olduğunu. Hava atmak için yapıyorum boşa. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika facecam yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan 5 like istiyorum. Bir de abone. Her zamankinden. Bay bay. Tekrardan Brawl Stars videosuyla karşınızda olacağım ya da PES videosu da olabilir. Bence PES. Bay bay.